Coin Vadisi YouTube kanalından herkese selamlar dostlar. Arkadaşlar bugün sizlere Binance borsasının yeni düzenleyeceği Öğren Kazan etkinliğinden bahsedeceğim. Bunun yanında Midas borsasının yapmış olduğu referanslara özel, her referansınıza özel beş dolar kazanabileceğiniz bu yeni etkinlikten de kısaca bir bahsetmeye çalışacağım. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuza bir de beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, Binance yeni Öğren Kazan etkinliğini bugün itibariyle bizlere duyurdu. on iki dolara kadar kazançlar sağlayabileceğiz bu Öğren Kazan'dan. Fakat arkadaşlar bu kadar basit olmuyor tabii. Öğren Kazan etkinlikleri yeni açıldığı zamanlarda çok güzel kazançlar elde edebiliyorduk buradan. Şöyle söyleyeyim, on dolarsa ben on doların hepsini alıyordum ilk zamanlar. Fakat şu an için katılımlar çok ciddi seviyede arttığı için herkes yani bunu beklediği için tabii ödüllerin kazanılma durumu da bayağı bir zorlaştı. Bu yüzden arkadaşlar Öğren Kazan etkinlikleri başlamadan bizim yerimizi almamız gerekiyor. Sorularımızı açıp sadece soruların gelmesini beklememiz gerekiyor. Arkadaşlar biz de sizler için bunu biraz daha kolaylaştırabilmek için Telegram kanalımızdan soruların cevaplarını paylaştık. Hemen bu şekilde duyuru kanalımıza gelerek buradan e, hangi quiz'e girdiyseniz artık tıklayarak üzerine mesela bant soruları tıkladığınız zaman direkt sorunun cevabını burada görebileceksiniz. Dostlar duyuru kanalımıza katılmayı unutmayın. Her videomda özellikle üstüne basa basa anlatmaya çalışıyorum. Bunu gerçekten sizler için de önemsiyorum. Tabii ki bizler için de önemli sizin gruba gelmeniz. Fakat sizler için de gerçekten çok önemli. Gruplara gelerek duyurulardan çok daha hızlı bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz. Bu yüzden Telegram grubumuza gelmeyi aksatmayalım. Arkadaşlar dediğim gibi burada on iki dolara kadar kazanç sağlayabileceğiz. Öğren Kazan'ın tarihi sekizinci ayın dördü itibariyle başlayacak. Türkiye saatiyle saat onda hazır olmanız gerekiyor. Hatta saat dokuz ellide ben grupta da belirttim. Saat dokuz elli geçe etkinlik sayfasını açmış bir şekilde hazır beklemeniz gerekmektedir. Çünkü saat on yazıyorlar, dokuz elli beşte falan etkinlik quizler açılmış, açılmaya başlanmış oluyor. Bu konuda dikkat etmeniz gerekiyor. Bir an önce sayfayı açıp hazır beklemeniz gerekmektedir dostlar. Arkadaşlar tabii ki Binance'ın Öğren Kazan etkinliğine katılabilmeniz için herkesin bir Binance hesabına sahip olması gerekmektedir. Dostlar aranızda Binance hesabına sahip olmayanlar varsa videonun alt kısmına da komisyon indirimli linkini bırakacağım. Linke tıklayarak Binance'a kaydını tamamlayabilir. Tabii ki K Y C yapmak zorunlu arkadaşlar. K Y C'nizi yapmazsanız Öğren Kazan etkinliklerinden faydalanamazsınız. Buradaki ödüller arkadaşlar kırk sekiz saat içerisinde hesaplarınıza yansıtılıyor. Ödüller çekilebilir ödül oluyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Öyleyse haydi geçelim Midas etkinliğinin detaylarına.
Arkadaşlar Midas borsası çok güzel bir etkinlik başlatmış. Şimdi öncelikle Midas borsasından kısaca bir bahsedeyim sizlere. Midas borsası dünya çapında, Türkiye'de S P K onaylı, Amerika'da da çok sağlam işlev gören bir borsa. Buradan Borsa İstanbul üzerinden işlem yapabiliyorsunuz. Her türlü işlemler yapabiliyorsunuz. Şunu belirtelim, asla yatırım tavsiyesi yapmıyoruz burada. Sadece yapılan etkinliği sizlere tanıtmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Dostlar, borsa dediğim gibi S P K onaylı, Türkiye onaylı bir borsa. Gayet güvenilir, sağlam bir borsa. Yani hesap açma konusunda bir sıkıntı, bir tereddütünüz olmasın. Şimdi dostlar, etkinlik nedir burada hemen sizlere aktaralım. Arkadaşlar yine videonun alt kısmına bıraktığım referans link üzerine tıkladığınız zaman sizi uygulamaya yönlendirecek zaten. Orada Midas uygulamasını indireceksiniz. Uygulamaya giriş yapacaksınız. Hemen sizlere ben şöyle resimden anlatmaya çalışacağım. Dostlar uygulamaya girdiğiniz zaman hemen bu ekranı göreceksiniz. Midas'ı dene şeklinde. Buraya tıklayacaksınız. Sonrasında burada hoş geldiniz mesajı sizi karşılayacak. Buraya telefon numaranızı yazıp şu müşteri açık rıza beyan formuna onay vereceksiniz ve devam diyeceksiniz. Sonrasında yine ilerleyeceksiniz. Burada telefonunuza gelen şifreye girip devam edeceksiniz. Arkadaşlar uygulamanın ana sayfası burası olacak. Sizi burası karşılayacak. Sağ alt kısımda profil simgesini göreceksiniz. Bu simgeye tıklayacaksınız ve yukarıda zaten yatırım hesabını oluştur bölümü var. Bunu göreceksiniz. Buraya tıklayacaksınız. Sonrasında sizi bu ekran karşılayacak. Burada kişisel bilgilerinizi ekleyeceksiniz. Sonrasında online sözleşmeyi onaylayacaksınız. Ve arkadaşlar burada kimliğinizin ön ve arka yüzünü ekleyeceksiniz. Hesabınızı doğrulamış olacaksınız. Zaten hesabınızın doğrulanması beş dakika bile sürmüyor dostlar. Hesabınız onaylandıktan sonra yapmanız gerekenleri hemen telefondan aktarmaya çalışacağım ben sizlere. Arkadaşlar kimliğinizi onayladınız. Sonrasında uygulamaya girişinizi yaptınız. Ne yapacağız? Hemen burası sizin ana sayfanız olacak zaten. Ben de görüyorsunuz zaten bir on dolarlık bana Amerikan hissesinden hediye geldi. İki kişi referans olduğu için. Her referans başına siz de bu şekilde hisse kazanacaksınız. Şimdi arkadaşlar şu ekranı sağa kaydırdığımız zaman burada sizin T L hesabınızı görebiliyorsunuz. Buraya sizin bir normalde düne kadar elli T L atmanız yeterli oluyordu. Onu dolara çevirip onunla bir kere işlem yapmanız yeterli oluyordu. Fakat bugün itibariyle burada dolar üzerinden işlem yapılabildiği için paramızı dolara çevirmemiz gerekiyor. Şu an için atılan elli T L'yi dolara çeviremiyorsunuz maalesef. O işlemi de hemen sizlere göstereyim. Şu sağ altta gördüğünüz profil simgesine tıklıyorsunuz. Burada döviz alsat bölümü var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Amerikan doları al diyor. Buna tıkladığınız zaman hepsini seçiyorsunuz. En az on dolarlık bir çevirme yapabiliyorsunuz burada. Normalde düne kadar söylediğim gibi elli T L bile olsa çeviri yapabiliyordunuz. Ama şu an en az on dolarlık bir çeviri yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar sürekli güncellendiği için tabii ki kur farkı. Tekrardan gireceğiz buraya. Hemen tekrar gözden geçir diyoruz. Onaylıyoruz arkadaşlar.
Ve dostlar şu an paramız dolara çevrildi burada. Hemen tekrar ana sayfaya giriyoruz. Evet arkadaşlar, paramız hesabımıza yansıdı. Zaten on dolar vardı. on bir dolara yaklaşık da bir çevirme yaptık. yirmi bir dolarlık bir paramız bulunuyor burada. Şimdi arkadaşlar buradan hisseyi nasıl alacaksınız? Paranızı yatırdınız. Sonrasında bir kere sadece hisse almanız yeterli oluyor. Tabi hissede durmayı istemeyenler için hemen hissenizi geri satıp paranızı çekebilirsiniz buradan. Yapmanız gereken arkadaşlar ana sayfa bölümünde şu yeni liste oluştur bölümü var. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya herhangi bir şey yazabilirsiniz. Hemen biz şöyle yapalım. Coin Vadisi yazalım buraya. Oluşturuyorsunuz. Buraya ekle diyorsunuz dostlar. Buradan herhangi bir hisse alabilirsiniz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bonusu kazanmanız için. Tabi siz bu işlemi yaptığınız zaman bonus kazanamayacaksınız. Sadece sizin referans linki üzerinden kayıt olduğunuz kişi kimse o bonus kazanacak. Bu yüzden siz de bunu ailenizden birilerine kendi referans linkiniz üzerinden yaptırabilirsiniz. Şimdi buraya Apple yazıyorum mesela ben. Apple direkt zaten yukarıda çıkıyor arkadaşlar. Apple'ın yan tarafındaki simgeye tıklıyoruz. Bunu biz listemize eklemiş oluyoruz. Geri geliyoruz. Vazgeç diyoruz. Tekrar geri geliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ana sayfada Apple gözükmeye başladı. Buna tıklıyoruz. Buradan dostlar bir kere al kısmına basıyoruz. Tümünü seçtikten sonra onaylamaya basıyoruz. Ve hissemizi satın almış oluyoruz. Bu işlemi yaptığınız zaman arkadaşlar sizin referansınıza bir hemen bildirim mesajı gidiyor zaten. Arkadaşınızın işlem yapmasıyla siz de beş dolar kazandınız diye arkadaşınıza bir bildirim gitmiş oluyor. Bu işlemi yaptığınız zaman arkadaşlar dediğim gibi işleminiz tamamdır. Sonrasında da aynı şekilde burada al değil de hissenin üstüne tıklayacaksınız ve sat bölümü olacak. Hissenizi satıp hemen tekrardan paranızı çekebilirsiniz dostlar. Bu da bu şekilde olacak arkadaşlar. Burada anlatacağımız başka bir şey var mı? Her referans başına beş dolar, herhangi bir sınır yok. Bizim Telegram sohbet grubumuza gelerek de referanslarınızı paylaşabilirsiniz. Onun dışında söyleyeceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıkla kalın, dostça kalın.